Doğal içerikli yataklarda en çok ilgi gören yatak bence bu yatak. Yatağın adı Amethyst. Çok enteresan bir dokusu var. O yüzden yatsan mağazasına girenler ilk bu yatağa doğru yönelip ya bu ne kadar güzel bir doku diye ilgi gösteriyorlar. Önce o yüzden dokusunu göstermek istiyorum. Ve bence adı da çok güzel. Amethyst diye. Şöyle üzerinde böyle değişik özel bir kumaş var. Böyle kadife gibi. Ve üzerinde güller var. Yani bu ametist yatağı güllü yatak olarak <laughs> aklınıza tutabilirsiniz. Ve bu yatakta bence çok yine ilgi çeken bir şey. Aslında şu an gömülü bir bazada ama kendisi bayağı kalın. Şimdi bana gelen sorulardan bir tanesinde de şu vardı. Yatak kalın olunca daha mı konforlu oluyor? Kalın, yüksek yatak mı almalıyım? Yoksa ince yatak mı almalıyım? Hani bu da aslında hep bir çelişki. Kalın diye mi çok şey var içerisinde? Yani bu soruyu nasıl cevaplayabiliriz? Yani bu yatağın üzerinde neden ikinci bir yatakçık var?
Bunun aslında bir basit bir de daha komplike bir cevabı var. Basit cevabı öncelikle vereyim. Bu Amerikan sistemine ait, yani Amerikan kültürüne ait bir yatak olduğu için ekstra bir konfor pedi var.
Peki bu üstteki kalın parçanın içinde ne var?
En üstteki 7 santimetrelik konfor katmanının içerisinde en başta tay tüyümüz var.
Tay tüyü.
Evet.
Tay tüyünü görebilir miyim?
Tabii.
Oo, bu tay tüyü nasıl elde ediliyor?
Tay tüyü Uzak Doğu ülkelerinde taylar belli bir zaman içerisinde belli bir döngüyle taranarak alınıyor tüyleri. Daha sonra Almanya'ya gönderiliyor.
Hı hı.
Almanya'da sterilize edildikten sonra biz ham madde olarak alıp ülkemizde bu şekilde ham madde olarak kullanıyoruz. Bunların sertifikaları var. Alınırken hayvanlara herhangi bir zarar verilmediğine dair emin olduğumuz bir sertifika var.
Harika.
Bu sertifika ile birlikte de hayvan haklarına saygılı bir şekilde bu malzemeleri kullanıyoruz.
Peki neden tay tüyü? Yani tay tüyünün ne özelliği var ki onu kullanıyoruz?
Bildiğiniz üzere taylar çok fazla efor sarf etmelerine rağmen çok fazla terlemezler. Sebebi de bu tüyden kaynaklı.
Hı hı.
Çok hızlı bir şekilde nemi dışarı atarlar ve bu tüy bilinen en fazla gözeneğe sahip olan malzeme, hayvansal malzeme.
Yani aslında hava akışı da olmasını sağlıyor.
Evet, en fazla hava akışını sağlayan malzeme. Ametist olmasının, yatağın isminin ametist olmasının bir sebebi de
Onu da merak ediyordum, onu da soracaktım.
tay tüyü statik enerjiyi en az oluşturan malzemedir. Yani sürtünmeden kaynaklanan statik enerjiyi tay tüyü emer ve hızlı bir şekilde absorbe eder.
Hı hı. Yani aslında negatif enerjiyi mi absorbe ediyor bu yatak? Aman tanrım.
Gün içerisindeki bütün negatifliği bu yatakta uyuyunca atıyorsunuz.
<laughs> Bütün spiritüeller için en uygun yatağı bulduk. Peki neden 7 santim bu? 7 santimin içerisinde 7 santim kadar bu tay tüyü mü var?
Varsa çünkü bu yatağın fiyatını merak ederim yani.
Aslında en üst kısımda tay tüyü var. Onun altında bir lateks bir katman var.
Neden?
Natural lateks ekstra bir omurga destekleme malzemesi olması istenmiş. Çünkü 7 santimetrenin üzerinde bir gömülme sağlanırsa eğer artık omurgaya ekstra bir yük gelmiş oluyor ve bu bel ağrılarına neden oluyor. Bunu önlemek için lateks kullanılmış. Lateks iterek omurgaya ekstra bir destekte bulunuyor.
Hı hı.
Yani 7 santimin üzerinde bir gömülmeyi engelliyor. Aynı zamanda yağ ile sizin aranızda bir katman oluşturduğu için yağı hissetmiyorsunuz.
Peki o zaman gömülme standardı diye bir şey var anladığım kadarıyla ve bu maksimum 7 santim mi?
Her insanın anatomisi farklı olduğu için bazı insanlarda değişkenlik gösterebilir. Ama uzmanlar 7 santimin üzerinde bir gömülmeyi kesinlikle tavsiye etmiyor. O yüzden konfor kısımları genellikle 7 santimetre civarında yapılıyor.
Anladım. Peki bunun alt katmanında sadece yay mı var?
En alt kısmında sadece yay var. Bu tek taraflı bir yatak. Amerikan kültürüne ait bir yatak olduğu için.
Zaten tahmin ettim yani <laughs> çünkü bu çıkmıyor değil mi? Bir de bunu herkes bana soruyor.
Evet, maalesef çıkmıyor. Bu görüntü olarak bu katmanı görebilin diye tasarımsal açıdan bu şekilde yapılmış.
Hı hı. Ha, özellikle böyle yapılmış ki iki ayrı katman var, yani bunu görün manasında.
Kesinlikle. Bunu sadece bir ile ayrılan yataklarımız da var. Ama burada gördüğünüz üzere bu sanki ayrılıyormuş gibi bir his oluşturuyor.
Evet.
Bunu özellikle yapmışlar.
Yani aslında bana şöyle geri dönüşler geliyor. Ya bu yatak çok güzel, üstü de çok güzel, üstü çıkıyor mu? Hani daha ince bir yatak oluyor mu? Bu yatak kalın bir yatak. Bu yatak kaç santim?
37 santimetre yüksek.
37 santim.
Evet.
Oldukça yüksek. Standartı nedir bunun?
Şöyle, ülkemizdeki yatak yüksekliği standartları genellikle çift taraflı olanlar için söylüyorum.
Hı hı.
Ortalama 25-27 santimetre arasındadır. Ama Amerika'daki yataklar tek taraflılar ve yüksek olduklarından dolayı kültürel de bir farklılık var tabii arada.
Hı hı.
Oradaki yataklar ise 30 ila 40 santimetre arasında.
Tabii orada evler de kocaman kocaman, odalar da kocaman <laughs> kocaman olduğu için öyle bir durum söz konusu. Bir de abartıyı seven de bir kültürleri var. Ama bizim bu yatağı tercih ederken özellikle dikkat etmemiz gereken bir konu daha olduğunu düşünüyorum ben. Odalarımız küçük, evlerimiz küçük. Özellikle çatı katında basık tavanlı bir odanız var ise ve bu yatağı çok beğeniyorsanız, almak istiyorsanız o zaman seçeceğiniz bazaya biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bazalarda zaten belirli bir yükseklikte oluyor. Özellikle sandıklı baza kullanılıyorsa ve üzerine de bu yatağı koyduğunuz zaman yatak başı seçiminde özellikle dikkatli olmanız lazım. Böyle daha yüksek başlıklar tercih etmeniz gerekiyor ki yatak kaybolmasın. Çünkü oranı orantısı da çok önemli. Ve de mutlaka böyle bir yatağın birazcık bazanın içerisine gömülen bir versiyonda kullanılmasının daha doğru olduğunu düşünüyorum. Peki bunu kullanan, bunu tercih eden bir otel var mı? Merak ettim yani.
Aslında bunun hikayesi şuradan ortaya çıkıyor. Amethyst'in hikayesini anlatmıştım. İsminin gelmesinin sebebi statik enerjiyle ilgili aslında.
Hı hı.
Amethyst'in ekstra bir hikayesi daha var. Türkiye'deki 7 yıldızlı ilk otelimiz olan ve Türkiye'deki ve bence dünyadaki en lüks otellerden biri olan Mardin Palace'ın Kral Suite'i için özel geliştirilmiş bir yatak bu. Ve Mardin Palace referansıyla birlikte de dünyanın en büyük otellerinin kral suite'lerini süsleyen bir yatak bu. Yani bu bir kral suite yatağı.
Oo. Yani siz diyorsunuz ki bize Kral Suite'inde hissetmek için yani yılın her günü bu yatağı alın. <laughs> Çok daha belki ekonomik olabilir gidip de otelde kalmaktansa. Gerçekten çok etkileyici, enteresan.
Ve bunu biz üretiyoruz ve birçok ülkeye gönderiyoruz.
Sevdim. Çok büyük bir gurur bence yani.
Bu bizim için kesinlikle bir gurur.
Harika.